Her şey senin istediğin gibi mi olmalıydı? Ben bile değişmeliydim sana göre. Tüm hayallerimi geride bırakıp kölen olmalıydım bir yerde. Benden istenen neydi? Hiçbir şey anlamadım. İki dünyam vardı ayrı. Birinde hep verdim. Hiçbir şey almadım. Öteki çocuk, özgür, orada sadece sen vardın. Sevdiklerim vardı elbet benim de. Uzaktan izledim. İçimdeki sen o değildin. Kaç bahar sensizim, sorma artık. Yüreğim bencildi. Seni yalnız sakladım. Özgürlük neydi? Sevgiliyle el ele sahilde yürümek mi? Yoksa uçan kuşlar gibi göklerde süzülmek mi? Belki de aydınlığa giden bir çift gören göz müydü? Neydi? Şairin dediği gibi ayrı yaylalarda yeşeren otlar gibi mi bekleyecektik çürümeyi? Hasretini söyleyecek gücüm kalmadı. Benim dünyamı kimse anlamadı. Şimdi geç kaldık. Sorma artık. Yüreğim bencildi. Seni yalnız sakladım.